Herkese merhabalar. Şu an Lisbon Havalimanı'ndayım. Şöyle göstereyim. Gelen katındayım. Misafirimi bekliyorum. Şu şekilde. Şurası da turist kısmı. Herkese merhabalar. Bugün Lizbon'dayız ve şu an Marquês Pombal meydanındayız. Şu şekilde ve şurada da bir bahçe var. Gezimize devam ediyoruz. Hoşça kalın. Evet, şu an ana meydana doğru gidiyoruz. Yerdeki şekiller gördüğünüz gibi çok çok ilginç ve çok hoşuma gitti şahsen. Böyle bir meydandayız. Marquês Pombal'dan Rossio istasyonuna doğru gidiyoruz. Fazla sallamayayım diye. Bir merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
Merhabalar, şu an Restaurados meydanındayız ve biraz sonra Rossio tren istasyonuna gideceğiz. Mesela şurada bir Lisbon çok fazla yokuşlu olduğu için bu şekilde tramvaylar var ve şu tarafta da Hard Rock Cafe var. Gezimize devam ediyoruz. Portekiz çok yokuşlu olduğu için bu şekilde tramvaylar var yukarı çıkmak için. Ve size değişik bir kestane yöntemi göstereceğim. Tuzda pişen. Yengeç. Ve burası da Rossio tren istasyonu. Kapısı gördüğünüz gibi at nalı şeklinde. Ve şimdi ana meydana doğru yürüyoruz.
Güzelmiş ama ha.
Değil mi? Ama içinde domuz eti olabilir işte. Sesin de geliyor.
Aa, evsizler var.
Videoda sesin olacak bebeğim.
Evsiz var, evsiz.
Videoda sesin olacak.
İyi.
Koskoca Lizbon'da evsiz.
Şu üstte gördüğünüz yerde kalesi buranın, şu an şeylerin arkası. Bu gördükleriniz Portekiz'in ünlü tatlısı olan pastel de nata. Yumurtanın sarısıyla yapılıyor ve yumurtanın kalan beyazıyla bildiğiniz beze yapıyorlar burada. Bu şekilde de tatlı çeşitleri. Burası Santa Justa asansörü. Bayağı bir eski bir yapı ve buna bindiğinizde, yukarı çıktığınızda aynı zamanda evinize de gidebiliyorsunuz ya da bütün şehri seyre dalabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz sırada onun için bayağı bir sırada bekliyoruz. Bu arada da şöyle bir Lizbon'u göstereyim. Şu yukarıda gördüğünüz San Jorge Kalesi ve biraz önceki meydan. Dur hepsini bir çekeyim de. Şurada gördüğünüz yapı da Sé Katedrali ve nehri. Yani mağazalarda satılıyorlar ya. Tamam. Burası Lizbon'un ana meydanı. Şu şekilde çepeçevre. Ve burası da nehir kenarı. Şu ileride gördüğünüz minik bir yapı var. İleride şurada. Biraz yaklaştıralım, fokuslayalım. O buradaki Rio'dakinin aynısı olan Jesus heykeli, yani İsa heykeli kurtarıcı. Yanında gördüğünüz şu köprü de Vasco da Gama Köprüsü.